Evet gençlik. Katalonya'dayız.
The cameras are accompanying us to the starting grid where engineers and mechanics are making their crucial final checks before the start.
Sıralama turunda yirmi dakikadır mücadele ediyorum. Evet, beşinci olduk. Çok güzel.
The sun is shining and temperatures are within the seasonal average.
Bakalım en son yarış yedinci olmuştu.
A medium rear tyre is enough to get you through the race in these temperatures.
Sıralamada Dünya Şampiyonası üçüncüyüz.
It's a different story for the front, which needs a harder tyre.
Bakalım ne yapacağız bugün. Yapay zekayı seksen yaptığımdan beri canım çıkıyor gerçekten. Tam bir gerçekçilik modu. Yavaştan basabiliriz. Evet. Bagani'nin Bagnian'in şunun ismini de söyleyemiyorum ki. <laughs> Önünde bitirmemiz lazım ve podyum istiyor. Uf. Çok kolay. Podyuma çıkmak.
The riders are ready for the start of the Catalunya Grand Prix.
<laughs>
The lights are on, and as soon as they go out, all hell will break loose.
Hadi bakalım ne yapacağız. Beşinci sıradayken bir anda onuncu sıraya gerileyebiliyorsun. Çıkışta millet dehşet çıkıyor. Hadi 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 hadi. Yok ya, Yamaha'nın çıkışları da çok kötü. Bu virajda alacağım ama. Hadi. Hadi. Sert gireceğim. Hop. Hadi oğlum. Hadi bebeğim. Alıyoruz, alıyoruz. Hadi geri sarmayı falan kullanmaya gerek kalmadan. Hiç kaza yapmadan şu işi bitirelim. Hop, aradan giriyorum. Girdim. Yani işte görüyorsunuz. Öyle bir başlıyor ki yarış. Ben beşinciyim aslında. Ama hop geriye düşüyor. Rakipler arayı açmamalı. Biz kendimiz de kendi olduğumuz bölgedekilerle kapışmaya başladığımız zaman öndekiler feci arayı açıyor. O yüzden asla yavaşlamamalıyız. Derken yavaşladım. <laughs> Aferin bana. Çok güzel, yine yakaladık. Bu pist güzel bir pist. Pek alışık olduğum bir pist değil ama seviyorum bunu oynadığımda. Çünkü iki türlü oynuyorum. Bir normal on iki yarışlık ya da on beş oluyor yükseltmelerle. Bir de yirmi dörtlük var. Bu yirmi dörtlük şu an yirmi dört yarışlık uzun sezon yapıyorum. Uzun sezon ve yakını karıştırıyorum ki her dakika aynı pistte yapıyormuş gibi olmuyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi ben ok veya gösterge kullanmıyorum. Ya da harita falan görüyorsunuz.
Belli bir yerden sonra artık hiç gerek kalmıyor bunlara. Yolları ezberliyorsun. Ki sıralama turlarını asla atlamam. Ki zaten seksen yapay zekayla atlarsanız en fazla on beşinci olursunuz. Yani öndekileri yakalama şansınız yok. Hadi bakalım, artık atak vakti geliyor. Hadi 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 hadi. T C S'yi biraz düşürmem lazım. Fırsat bulursam birincilikte. Hadi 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 hadi. Hop, çok dıştan aldım ya. Bir gıdım dıştan alıyorsun, adamlar anında geçiyor. Yani fark açıyor. Evet, T C S'yi üçe indirdim. Hadi Miller. Hadi oğlum. Oğlum. Orada o hatayı yapmayacaksın işte. Farkı açtılar gittiler. Heh. Sen nereden çıktın? Bak yeni. Evet. T C S yine dört yapalım biz. Götü öyle bir atıyor ki motorun. Burada farkı kapayacağız hadi. Hadi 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 hadi. Podyuma girmenin girebilirsem beş, dört, üç, evet. Şu üçlüyü yakalarsam podyuma gireceğim. Yani ön kısmı artık yakalayamayız. O yüzden yaklaşabildiğim kadar hızlı yaklaşmalıyım. Yamaha daha dezavantajlı bu seride. Ducati ve Honda. Honda ile Yamaha birbirine benziyor ama sanki Honda daha güçlü gibi hissettiriyordu bana. İlk, ilk takımlarımdan biri Honda'ydı. on bir sezon öncesi tabii o. <laughs> Artık hatırlamıyorum bile ama K T V ile ilk sezonumda şampiyon olmuştum. Biliyorsunuz Deniz Öncü'nün takımı K T V. İleride Deniz de MotoGP'ye gelecektir. MotoGP yirmi üçte Deniz üçteydi. yirmi dörde aldım, ikiye çıkmıştı. Oo, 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 takım da dağıldı. <laughs> Evet, podyuma girdik. Büyük bir şans. Millet virajda dağıldı. Artık birincilik şansımız bile var. Odaklanma vakti. Hadi. Daha üç tur geçti. Şöyle arkaya bakalım. Evet.
Ee, virajı öyle de almayacaksın koçum. Adamın gözünden kan alırlar. Şöyle birinci şahısa geçelim. Kamera. Hop hop hop. Tamamdır bu iş. Evet. Riskli bir hareket. Yan panellere geçtik. Ama işte bu. Yanlışlıkla dokundum ama bu da iş gördü. Oo, K T M. Bak eski takımımsın diye. Hayır. <laughs> Geri sarmak zorunda kalacağım. K T M ile ilgilenirken cidden. Evet. Ona hakkını verelim. Çünkü geçmişti bir nevi. Hadi bakayım. Geri sarmayı hiç sevmiyorum ama hiç sarmadan gerçekten çekilmiyor oyun. Öyle bir yerde düşüyor ki seksen yapay zeka ile asla yakalayamam yani. Evet, yine aynı yerde aynı hatayı yaptım ve farkı K T M'ye açtı. Evet, hadi oğlum. O düzlükteyken arka frenin önemini K T M ile öğrendim ben. Ee, ilk sezon, ilk oynadığımda oyunu üçüncü MotoGP üçten bir anda bire geçtim. Bu yaptığım büyük bir hataydı. Sonra onu fark ettim. Lan dedim MotoGP ikiyi de bir oynamak istiyorum. İyi ki yapmışım. K T M'yi aldım. E, arka fren yapmıyordum ben o zamana kadar. Ama K T M'de MotoGP ikide arka freni kullanmazsanız kesinlikle düşüyorsunuz ya da yoldan çıkıyorsunuz sürekli. Bu sayede arka freni öyle öğrendim. E, kırk saate devirmiştim ben <laughs> ilk sezonumda. İki kere kariyer açtım. Bu ikincisi MotoGP yirmi dörtte. Kesinlikle MotoGP üçten başlayın. Hatta benim canım şu an MotoGP üç bile bekliyor. Şu an benim Yamaha'ya ikinci gelişim. Ee, K T M ve Ducati takımlarına gittim. Ducati'de şampiyon olamadım. İkinci oldum. K T M'de de ilk senemde şampiyon oldum. Motor gerçekten çok iyi. Bir ara ilk sezonlarımda Aprilia'yı oynamıştım. Aprilia'da online yarışında herkesi geçmiştim ilk oynayışımda. Çok sağlam bir motor. En azından bana uyuyor. Yani Ducati sanki şey gibi. Ne diyeyim? Joker gibi. Ekstra bir gücü var o motorun. Ama seksen yapınca <laughs> onda da pek işe yaramadığını söyleyebilirim.
Ee, evet evet hadi. Az önce herkesin düştüğü yer burası. Dikkatli olmak lazım o yüzden. Yapay zekayı seksen yaptığınızda e, K T M ile şampiyon olduğumda müthişti. dört kere birincilik elde edebildim. Onun dışında podyuma girdim ya da giremedim. Ucu ucuna şampiyon oldum. Yani gerçekçi bir his yakalamayı başardım. Birincilik çok zor ama tatmin edici yani. Gerçekten ah, burada yakala, yakınlaşabilseydim belki bir yakalarsam ikisini de birincilik şansım var şu an. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Evet, dışarıdan aldı Miller. Milton mıydı? Miller ne oluyordu? Hadi bebeğim. Hadi ama toprak gelene kadar güçlenmen lazım koçum. <laughs> Hop, hadi bebeğim. Hadi be. Bu sezon bir tane birinciliğim var. Şampiyonluk için en az dört tane lazım, onu biliyorum dörtte. seksen levelde. Gerçi rakiplerin o şu an o dediğim olamaz çünkü yirmi dörttü. on ikide yapmıştım onu, on ikiye de. Evet. Hadi bebeğim. Hani bütün gücümle dönmeme rağmen dönmedi. Hadi. Hadi. İmkanı yok. Yakalayamıyorum. Yani hadi bebeğim hadi. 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 Aa, hayır. <laughs> Neyse. Podyumdayız. O yüzden <laughs> o da iyidir.
This long race weekend also comes to a close with the end of the MotoGP race.
Bakalım sıralamada bizi etkileyecek mi? Jorge Martin birinci, Jack Miller ikinci, ben üçüncü.
All we can do is to see the race ranking together. See you in a moment for the podium ceremony.
O Bagini, Bastianini falan, Alex Marquez babalara gelmiş abi. Evet. Benim en sevdiğim adam Fabio Quartararo'dur ama Fabio Quartararo bir Valentino Rossi olmadığını gösterdi. Yine üçüncü sıradayım. Bastianini'nin geride kalması iyi oldu. Onu yakalama şansım artık var. Jorge Martin'i de yakalama şansımız var. Artık Gösterilere gidelim.
Here we are from Parc Ferme. The cameras are showing the third place rider.
İşte bu, işte bu.
Perhaps he was hoping for a win today, but a podium finish is always something to be proud of.
Dediğim gibi kendinize ait, e, hani rahat kullanmak istiyorsanız kırk beş, yeni başladıysanız otuz beş olabilir. Çok zorlamak istiyorsanız altmış beş iyidir. Ki A I'ye bırakabildiğiniz seçenek de var. Yani kendi ayarlıyor. Ama ilk sezonda bu ayarı yaptığımda iki sezon sonunda sapıttı zeka. Kimseyi yakalayamaz oldum. Yani yarışı mahvetti. O yüzden kendi ayarımı bulmak zorunda kaldım.
Here we are live for the closing ceremony of the Grand Prix. The three riders on the podium right now gave us a great race.
Şu şerefsizi de görebilmekten gaz kasta bir hal oldum. Hep aynı adam birinci oluyor.
Now they can enjoy the adulation of the crowd.
<laughs> Bu adamı üç tur görüyorum son. İşte bu. Katalonya'da da birinci olma şansımız vardı ama kaçırdık maalesef. Evet, Katalonya'dan herkese hoşça kalın diyordum. <laughs>